Kızlar selam. Bugün size çok uzun zamandır bayağı yazmalar yaptığım bir örnekten bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz siz de benim kadar. O kadar güzel, narin, çıtı pıtı, özellikle mevlüt örtüsüne çok yakışacak bir örnek ki. Belki aradığınızda yapanınız vardır. Ben bunu hiç örneğe bakmadan yaptım. Çünkü o kadar çok yapmışım ki aklıma kazınmış. İki tane sık yapıyorum. Ben size başından göstereyim. Siz e, tekrar edersiniz. İki tane böyle çok küçük, orta küçüklükte yaprak yapacağım. Bunun önemi yapraklarınızın minik olması. Yani elinizden geldiğince küçük yapın. Büyük yaparsanız oyanız buruşur ve güzel olmaz. Ama tabii sizin zevkinize bağlı. Kimileri var büyük yazma, büyük oya daha çok seviyor. Evet, iki tane küçük yaprağımı sığımın içine yaptım. Şimdi hemen dibine bir sık daha yapıyorum. Bir tane de normal sık yapıyorum, açık. Toplamda üç tane sık yapacağım. iki, bir tane de oraya yapacağım. üç. Evet. Şimdi o yaptığım üçüncü sığın içine tekrar vuruyorum. Orası öyle bekleyecek. Evet. Şimdi gelip en baştaki yaprağımın içine vuruyorum. O diğer yaprak öyle kalacak. Evet. Bakın minicik. Telefonu yakınlaştırdığım için öyle gözüküyor. Daha net gözüksün diye. Normalde çok küçük. Tekrar iki yaprak yapıyorum. Bir, iki. Çok güzel. Tekrar aşağı geliyorum. Evet. Bir yaprak daha yapıyorum. Bunlar benim e, oyamın başlangıç şey, e, tutmaçları. Siz bunu dört kenarlara süsleme olarak da katabilirsiniz. Ama ben bunu ağır boncuklu yazmada yapacağım. Öyle bir örnek göstereceğim. Tekrar üç tane sık yapacağım. Zaten şekillendi gördüğünüz gibi. iki ve üç. Çok güzel. Şimdi içine vuracağım. Tekrar aynı şekil yukarı gideceğim. Bunun içine batıracağım. Sonra diğer yaprağın içine batıracağım. Bir daha yukarı. Evet. Evet, çok güzel. Tekrar iki yaprak yapacağım.
Evet. Dediğim gibi çok orta küçüklükte olsun. Yani büyük olmamasına özen gösterin. iki. Tekrar oraya aşağı inerken orayı da dolduracağım. Bu bir. Tekrar orta küçüklükte bir yaprak. Evet. Elinizle dengede tutun. Elinizde tuttuğunuz ip çok önemli. Evet. Tekrar küçük bir yaprak yapacağım. Çok narin bir örnek. Çok güzel bir örnek. Özellikle kafada çok güzel duruyor. Özellikle büyük yüzlü hanımlarda çok güzel duruyor. Krem rengi bir yazma yapmıştım. Yazmamı bulamadım. Bulursam eğer bir dahakine atacağım mutlaka. Tekrar üç sık daha yapacağım ve bu benim son işlemim. Benim bu çiçekteki son işlemim. üç sığımı yapacağım. Tekrar yukarı çıkacağım öyle. Evet, iki yaprağımı tekrar yaptım. Dediğim gibi bu benim artık son aşamalarım. Neredeyse bitirmek üzereyim oyayı. Tekrar minicik bir yaprak yapıyorum. Bu oyam buruşmasın diye. Evet.
Evet. O yaprağımı da yaptım. Şimdi dört tane sık yapacağım ve devam edeceğim. İpinizi hiç kesmeyin. Ta ki ipiniz bitene kadar devam edin. Ben yani örnek açıklayıcı olsun diye fazladan yaptım. üç tane yaptım. Tabii sizin ipinizin boyuna göre. Ben sizin bunu tek renk yazmaları yapmanızı şiddetle öneririm. Özellikle kapalı renk, yani çok beyaz olsun ya da çok krem olsun. Ee, yeşil, kırmızı, siyah, beyaz fark etmez. Örnek o kadar güzel taşıyor ki zaten yazmayı bulursam örneği mutlaka size göstereceğim. Evet. Bakın dört sık yaptım. Şimdi dördüncü sığımın içine vuracağım. Neden dört sık yaptım? Çünkü bu benim ara. Bunun için örnek vuracağım. Bu arada bu üstüne yapmış olduğum beyaz leçek, e, neden renkli yazma yapmadın derseniz, e, bayağıdır çarşıya çıkamıyorum. Bugün de örneksiz bırakmak istemedim YouTube'u. Bir de bu arada biliyorsunuz ne kadar video atmasanız etkileşimden düşüyorsunuz. O yüzden böyle bir beyaz leçe yapmak istedim. Bu, bu benim örnek leçeğim daha doğrusu. İçi örnek dolu. Dünkünü de böyle yapmıştım hatırlarsanız. Umarım bir sakıncası yoktur sizin için. Evet, ben üç tane yaptım dediğim gibi. İpimin yettiği yere kadar. Şimdi ipimi alıyorum. Soldaki yaprağımın içine vuruyorum. Onu bağlayacağım oraya. Evet. Her zaman tırnak makası gezdirmeyi unutmayın. Benim kurtarıcım. Şimdi yani orta bir e, sık kadar bırakacağız. Ne çok büyük ne çok küçük. Yani altı yaprağımız sığacak şekilde. Evet, o kadar yeterli olur. altı tane minicik yaprak yapacağız. Önce küçük bir sık yapalım, yapraklarımız bozulmasın diye. Denge oluşsun. Evet. Şimdi altı tane yaprağımızı yapmaya başlayabiliriz. bir, iki, dediğim gibi minicik olsun. Çok dikkat edin. üç, altı tane yapacağız.
Evet, altı tane yaprağımı yaptım. Şimdi hemen onun yanındaki yaprağımı içine vuruyorum. Bakın. Bir sık yetecek kadar olsun mesafesi. O kadar olsa yeter. Ne çok büyük bırakın ne çok küçük bırakın. Bir sık yetecek kadar. Şimdi üstüne vura vura diğer tarafa kadar gideceğim. Hepsini doldura doldura. Evet. iki. Evet, bakın yapraklarımın hepsini doldurdum. Şimdi hemen yandaki yaprağımın üstüne vuracağım. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Hiçbir şey yok. Sadece el dengesi ve sıklarınız çok küçük olsun. Narin diyeceğimiz şekilde. Evet, şimdi onun ortasına vuruyorum. Yani ben bunu beyaz iple de yapabilirdim ama örnek hoş gözükmez diye yapmadım. Sarı renkte yapmak istedim. Kapalı renkte de net gözükmüyor. Vallahi bu tam uydu. Umarım siz de beğenirsiniz. Örneği de beğenirsiniz umarım. Böyle iki. Ta diğer başa gelene kadar aynı şekilde sıklarımı yapmaya devam ediyorum. Her gidişimde yaprağımı dolduracağım.
Evet. Bakın ne kadar minik yapıyorum. Çok küçük. Dengesi bozulmaması adına. Ne kadar küçük ve güzel yaparsanız bu orta kısmı, emin olun çok güzel olacak. Hele ki siz bunu tek renklere, özellikle kapalı renklere yapın. İnanamayacaksınız. Yani bir mevlüt örtüsü bile o kadar güzel gözükmez. Evet. Evet, çok güzel. Bakın dümdüz sanki ütüyü vurmuşum gibi. Evet, son yaprağımın içine de vuracağım. Diğer taraftaki yaprağımı da bitireceğim.
Evet, sonuncu yaprağımı da yaptım. Onu da böyle minicik bir sık yapıyorum. Ta diğer bir başa gidene kadar devam ediyoruz. Evet ve diğer başa geldik. Şimdi tekrar minicik bir yaprak yapacağım. Orta boy bir şey olacak. Sakın büyük yapmayın. Bakın aslında çok küçük ama buradan büyük gözüküyor. Çünkü kameraya yakınlaştırdım net çıksın diye. Evet, bu işlemi böyle devam ediyoruz. Ta ki bütün sıklarımız bitene kadar.
Evet, tekrar diğer başa geldim. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Minicik bir yaprağımı yapacağım. Tekrar sıklarımı doldura doldura en başa kadar geleceğim, döneceğim. Geleceğim, döneceğim. Hep yaprak yapacağım. Ta ki sıklarım bitene kadar. Evet arkadaşlar, video uzamaması adına çok fazla çekim yapmadım. Hemen yaptıklarımı biraz kesim. Bakın bitirmeye yakın benim ortadaki sıklı çiçeğim bakın ne kadar güzel belirginleşti. <clears throat> Şimdi tekrar küçük bir yaprak yapacağım. Evet. Bakın. üç tane sığım kaldı. O bir tane kalana kadar devam. Dediğim gibi süre fazla gitmesin, size sıkılmayın diye daha kısa aldım. Abone olmayı unutmayın bu arada. Beğeni yapmayı özellikle unutmayın. Evet. Evet. Bir yaprak daha yapacağım, artık keseceğim. Yanlış yere batırdım. Evet. Bir yaprağımı daha yapıp bitireceğim. Daha küçük. En baştaki başa gidene kadar yapraklarınız küçülsün. Büyümesin. Bakın böyle olacak. Minicik bir sık daha yapacağım. Bak güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir şey çıktı. Tekrar aynı işlemi diğer sıkların ortasında da yapacağım. Bir daha gösteriyorum. Sol yaprağımın içine iğnemi vuracağım. Diğer bir başa geleceğim. altı tane yaprağımı yapıp devam edeceğim.
Evet. Dediğim gibi videonun uzun sürmemesi adına böyle bir şey yapmak istedim. Bu şekil. Yani başlara doğru yapraklarınız küçülsün, büyümesin. Ortada yapmayın. Siz yapraklarınız, sıklarınız bitmeye yakın hepsini küçültün. Evet, hepsinin arasında bir tane sık kalacak. Birinci, bir kalan sıkı devam etmeyeceğiz. Evet. Şimdi o sıkımı da yapıp kapatacağım artık. Evet, keselim. Şimdi boncuk takma işlemine gireceğiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Müthiş bir şey. İstediğiniz her renk boncuk. Yani her şeyi katabilirsiniz üstüne. Ben bunda minicik boncuklar kullanacağım. Siyah boncuğum olsaydı siyah boncuk atardım. Daha güzel olurdu. Bunları buldum. Boncuk iğnemle beraber başlıyorum takmaya. Evet. Her bir boncuğun arasına, şey yaprakların arasına iki tane yapacağız. Keselim tekrar. Evet, iki tane boncuğumu alayım. Yani bir tane katarsanız kötü görünür. Üç tane katarsanız fazla görünür, kırışır. Ama iki tane katarsanız tam kararında olur. Evet. Kamera uzaklaştırmış. Evet, bakın hemen yanındaki yaprağın üstüne vuruyorum ve çekiyorum. Bir sık yapar gibi yani. Bu kadar, başka bir şey yok. Bakın.
Ne kadar güzel taşıyor örneği. Aynı bu şekilde olacak. Buraya kadar izlediyseniz ve izlemeye devam ediyorsanız destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bugün YouTube kanalım bir adım daha ileri gitti. Hepsi sizin sayenizde. Beni desteklediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bildirim zilini hele ki açmayı hiç unutmayın. Her video dışında herkesten önce siz görebilirsiniz. Emin olun ki hep güncel örnekler paylaşmaya çalışıyorum. Yanımda sayısız örnek var. Daha kimsenin bilmediği örnekler var. Özellikle değişik şeyler üzerine yapılanlar var. Ve ben e, elime güvenmediğim şeyi yapmak istemem. Kimseye de göstermek istemem. Yani umarım anlamışsınızdır. <laughs> Kendinize çok dikkat edin. Diyeceklerim bu kadar. Böyle yani. <laughs> Ve hava çok sıcak. <laughs> Bunu yapana kadar emin olun sırtımdan ter attı. Umarım videomdan e, memnun kalırsınız. İzlediğinize değer. Hepsinin arasını dört tane yaptım demiştim ya. En baştakinin mesafesi biraz fazla olduğu için onların içine dört tane boncuk vuracağız. Bunu sakın unutmayın. Onlar dört boncuk olacak. En uçtaki sivri yer bakın. Şu şekil olacak. Örneğin güzelliğine bakın. Çok güzel bir şey. Yani söylemek istediğim bu kadar. Dediğim gibi abone olun, abone olun, abone olun ve videolarımı izlemeyi, beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Aa, videom herhalde bir yarım saat, bir saat zaten yayında olur. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Ve abone olmayı unutmayın. Örneğin böyle.